İçin de aslında tarihi bir an, çünkü Garanti hem bankacılık sektöründeki öncülüğü hem de halka açık piyasa değerinin büyüklüğü anlamında büyük bir banka. BBVA'nın biliyorsunuz 49.85 hissesi vardı ve bunu Doğuş grubundan yıllar itibariyle peyderpey hisse alarak gerçekleştirmişti BBVA. Ve %50.15 hisse halk ortaklara ait. Dolayısıyla %50.15 hissenin çağrısında bulunmuş oluyor. Bu gönüllü bir çağrı esası. 12.20 gibi bir çağrı fiyatı var. Bu banka kendisi açıklamış. Son 6 ay içerisinde bu açıklamadan önceki 6 ay içerisindeki hisse fiyatının %34'ü kadar bir prim ifade ediyor. Dünkü kapanışına göre %15, bir aylık ortalama fiyata göre de %24 prim ifade ediyor. Türk lirası bazında Garantiye önerdikleri teklif. Şimdi bu esasen bütçeye de baktık. Doğuş Holding'den hisse alırken BBVA dolar bazında ne kadar fiyattan hisse almış diye. En son 2017'de %9.95'lik hisse alımı gerçekleştirilirken hisse fiyatı dolar bazında 2.2 dolarmış. Şu anda tabii 1.21'e gelen bir hisse fiyatı var. Dolayısıyla bunun birkaç, siz sormadan hemen söyleyeyim, birkaç şeyi olabilir. Gerçekten hissenin ucuzluğunu dolar bazında bankacılık hisselerinin gelmiş olduğu ucuzluğu sinyal etmek için böyle bir tender offer yapıyor olabilir, çağrı teklifi yapıyor olabilir. BBVA kendi içerisinde bir belki Avrupa bankacılık sistemi içerisinde belki bir satın alma, birleşme operasyonunu gerçekleştirecektir önümüzdeki günlerde. Bunu bilmiyoruz. Avrupa Banka analistleri daha iyi takip ediyor bu konuyu, benim uzmanlık alanım değil. Ama bunun için de elini güçlendiriyor olabilir. Ama her halükarda hem piyasa için çok böyle tarihi bir an, hem hisse fiyatı geçen son kapanışa göre %15 primli, dolayısıyla hisseyi de bugün hareketlendirecektir. Önemli bir gelişme olarak yorumluyoruz elbette.
Peki elinde Garanti hissesi olan bu fiyattan vermek isteyecek midir? Onu da sorayım size. Ne kadar bir burada hareketlilik beklersiniz? Elinde Garanti hissesini tutan örneğin portföyler, fonlar %15 yukarıda gördükleri fiyattan BBVA'nın teklifini karşılamak isteyecekler mi sizce?
Şimdi BBVA'nın teklifi tabii piyasa fiyatıyla alakalı bir konu. Dünkü kapanış 10.58 olduğu için 12.20 bugün gerçekleşti aslında, vermek istersiniz. Ama teklif onay süreçlerine tabi. Dolayısıyla bir süreci var ve bu süre içerisinde de Garanti Bankası hisseleri belki 12.20'ye doğru ve belki hatta üzerinde hareketlenebilir. Öyle olunca kapanış fiyatıyla alım fiyatını karşılaştırıp bir miktar hissedar da vermek istemeyebilir hissesini. Dolayısıyla bu açıklama hisseleri bir anda hızlandırıyor tabii. Açıklamanın etkisi var hissenin primlenmesinde. Ama alımın gerçekleştirilmesinin bir süreci var. Dolayısıyla o süreçle bugünden o sürecin bitimine kadar olan sürede Garanti hissesinin geldiği fiyata, oturacağı fiyata bakmak lazım. %50.15 ise çok büyük bir rakam.
Herhangi bir hisse için, Garanti için özellikle büyük. Dolayısıyla tamamını alması mümkün olmayabilir o anlamda.
Peki Pınar Hanım, neden bugün ve neden Türkiye, neden Garantiye yaptı bu yatırımı?
<laughs> Aslında buna benzer, bu kadar büyük olmasa da buna benzer bir transaction geçen hafta gördük Gizem Hanım, Yapı Kredi Koç Holding. Bu sefer UniCredit Koç Holding'e ana sermayedara Yapı Kredi hisselerini sattı ama aslında o da Koç Holding cephesinde Yapı Kredi'ye, Yapı Kredi'nin değerine, öz kaynaklarının büyümesine olan inancı gösteriyordu. BBVA'nın bünyesinde de Garanti küçük bir varlık değil. BBVA için önemli bir aset, çok karlı bir aset. Öz sermaye karlılığı 3. çeyrek itibariyle yıllıklandırılmış öz sermaye karlılığı %20'nin üzerine gelmiş oldu. Böyle bir aset Garanti Bankası. Bu seneki kar performansını biz geçen senenin %90 üzerinde bekliyoruz. Yani yaklaşık iki katı kadar bir kar edecek bir bankadan bahsediyoruz. Buna karşılık dolar bazında fiyatı geçmiş alımların çok altında, kurda yaşadığımız volatilite sebebiyle. Dolayısıyla gerçekten dolar bazında ya da euro bazında artık tabii BBVA bir Avrupa Bankası olduğu için euro bazında düşündüğünde Garanti'nin gelmiş olduğu bu performansa rağmen gelmiş olduğu euro bazlı fiyatı ucuz bulmuş olabilir. Bunun dışında dediğim gibi Avrupa'da belki başka bir işlem söz konusu olabilecektir. Bunun bir bilgisi yok. Ben tamamen bunu afaki konuşuyorum. Belki söylemek bile uygun değil ama belki BBVA uhdesinde de bir corporate transaction olabilir, bir kurumsal işlem olabilir. Onun için de elini güçlendirmek istiyor olabilir BBV Garanti gibi karlı bir varlıkla.